yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi bir Çarşamba, Çaşırlıklar, Ocak Yinevlusu, Karşılar Munzur Dağı, Başpınar'ın üstü, Ardıç ağaçları, karşı Keltepe, Munzur Dağı, Ardıç ağaçları, güneşin batışı. Video kayıt Ahmet Etem Kolukısa. Esmegil'in bahçeye yapılan baraka ev. Mehmet abi çay mı yapıyorsun?
Evet, çay yaptım güzel kardeşim, gel.
Afiyet olsun.
Gel. Dur hemen bardağımı getireyim.
Şu boş bardağı verin hele bana.
Buraya gelmeyecek.
Şu boş bardağı versene. Bak şurada hiç kullanmıyorum. Şurada boş boş. Burada. Ha, ben kardeşim gel.
Bunun mu köyde?
Erdal'dan da bok olmaz. Sen Erdal başına bela.
Onu niye anlamıyorsun?
Tabii ya.
La dur gene ya şu yayından çıktı Ahmet de biz de bir rahat edelim ya kendimi
Hakikaten.
Evet.
şeyde röportajda hissediyorum sürekli kendimi.
Canlı mı yapıyorsun oğlum? Duyuldu mu lan?
Sen şimdi bir konuşma yap aday olarak yayınlasın.
Sen niye İsmail abi oraya saklandın ya?
Evet.
La babam canlı yapma şunu ya.
Yeni muhtar adayımız.
Lan.
Hayır hayır asla asla öyle bir şeyler söylemiyor.
Hayır hayır sen asla.
Ne
Bir daha böyle bir çay bulamazsın hayatta bak ona göre.
Niye ya?
Ay abi teşekkür ederim ya.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Yayınlar onların olmuyor.
Yayınlasın, ne var?
Böyle
Heh.
Dur.
konuşurlar, birisi ciddiye alıyor, birisi espri alıyor.
Ne? Ayıp bir şey mi?
Afiyet olsun kardeşim.
Al abi.
Değil de ben aday değilim ama.
Hı.
Ben dedim ki şey
Ya Mehmet abi ne çay yapmışsın abi ya.
Allah bu şey ne ya?
Harika çay yapmışsın abi.
Tavşan kanı, tavşan kanı kardeş.
Ya sen ne diyorsun abi ya?
Bir hele bir tadına bak, tadına bak bir.
Türkler adam hizmet bekliyor, yapılmıyor.
Of. Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim abi. Harika olmuş vallahi.
Afiyet olsun, afiyet olsun, helal olsun. Bu bütün dertlere deva, hastalıklara şifa.
Allah razı olsun. Çok teşekkür çok teşekkür ederim. Sağ olasın sayın abicim.
Ya, ya, ya afiyet şeker olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Helal olsun inşallah.
Sağ olasın.
Helal olsun güzel kardeşim.
Sağ ol abi.